Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün size Navix Android 11 serisi cihazlarda sesli komut özelliğinin tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar, cihazımızda 80 ayrı komut var konuşarak verebileceğimiz. İstersek bu komutlarda değişiklik yapabiliyoruz. Şimdi örnek vermek gerekirse arkadaşlar, navigasyonu aç, navigasyonu kapat, radyoyu aç, radyoyu kapat, müziği aç, sesi yükselt, sesi kapat, ekranı kapat, ekranı aç. Görmüş olduğunuz gibi bu ve buna benzer 80 ayrı komutumuz var. Hepsi de sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Yani bu bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Direksiyon kumandası veya herhangi bir tuşla uğraşmamıza gerek yok. Direkt konuşarak cihazımızla iletişime geçebiliyoruz ve yönlendirebiliyoruz. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.